Merhabalar. Bize ilettiğiniz metin üzerinden yapacağımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün Kur'an-ı Kerim'in son suresi olan Nâs suresine odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynak Nâs suresi, insanların Rabbi ve koruyucusu başlığını taşıyor. Amacımız ne? Bu kısa ama gerçekten çok yoğun anlamlar içeren surenin manasını, temel kavramlarını ve belki de sizin hayatınızdaki yerini birlikte anlamaya çalışmak. O zaman hemen başlayalım isterseniz. Şimdi Nâs suresi hepimizin bildiği gibi Kur'an'ın 114. yani son suresi ve sadece 6 ayet, kısa ama öz. İsmi de Nâs yani insanlar kelimesinden geliyor. Zaten surede sıkça tekrarlanıyor bu kelime. Şimdi metinde geçen şu anlama bir bakalım birlikte. De ki, cinlerden olsun, insanlardan olsun, insanların kalplerine vesvese veren sinsi şeytanın şerrinden, insanların Rabbine, insanların malik ve hakimine, insanların ilahına sığınırım.
Evet, bu meal aslında surenin ana mesajını çok güzel özetliyor. Yani temel fikir şu. Gerek göremediğimiz varlıklar, yani cinler, gerekse etrafımızdaki insanlar. Bunlardan gelebilecek olumsuz fısıltılar, şüpheler, kuruntular. İşte tüm bunlara, yani genel adıyla vesveselere karşı tek bir sığınak var. Allah. Sure bunu çok güçlü bir şekilde ifade ediyor. Ve burada metninizin de vurguladığı ilginç bir nokta var, değil mi? Sığınma kime yapılıyor? Allah'ın üç tane çok önemli kapsayıcı sıfatına. Rab, Melik ve İlah. Bu sıralama da rastgele değil gibi duruyor.
Kesinlikle bu üç sıfat çok merkezde. Metin bu kavramları nasıl açmış ona bir bakalım hemen. Mesela Rab için ne diyor? Yaratan, gözeten, terbiye eden, rızık veren, değil mi? Yani hayatın kaynağı ve devamlılığı gibi.
Evet, tam olarak o. Her şeyi var eden ve devam ettiren güç.
Peki ya Melik? Ona ne diyor metin? Her şeyin gerçek sahibi, mutlak hakimi, idare edicisi. Yani otoritenin kaynağı.
Hı hı.
Mülkün tek sahibi.
Son olarak da ilah var. Ona da kulluk edilen, ibadete layık tek varlık, sığınılacak nihai merca, mabut anlamları verilmiş.
Aynen öyle. İşte metninizde bu üç ismin Rab, Melik, İlah, neden özellikle insanların Rabbi, insanların Meliki, insanların ilahı şeklinde tekrar tekrar ve birlikte zikredildiği açıklanıyor. Bu bilinçli bir vurgu. Şöyle düşünelim, sizi yaratan ve gözeten Rab, aynı zamanda üzerinizde mutlak egemenliğe sahip olan Melik ve tapınılmaya layık tek varlık İlah.
Bu üçünü bir arada söylemek, sığındığınız gücün hem ne kadar şefkatli ve koruyucu olduğunu, hem ne kadar güçlü ve otoriter olduğunu, hem de tek ve eşsiz olduğunu pekiştiriyor. Yani sığındığınız yerin hem kudretini, hem meşruiyetini, hem de merhametini aynı anda size hatırlatıyor. Bu da birazdan konuşacağımız o sinsi fısıltılar karşısında neden bu kadar kapsamlı bir sığınmaya ihtiyaç duyduğumuzu gösteriyor aslında. Çok, çok mantıklı bir bütünlük sunuyor bu üç sıfat bir aradayken. Peki sığınmamızı gerektiren şey neydi tam olarak? Bu şer, yani kötülük kaynağı. Metin burada iki kavram üzerinde duruyor. Vesvas ve Hannas. Vesvas ne demekmiş?
Metne göre vesvas böyle sürekli fısıldayan, kötü şeyler fısıldayan, şüphe uyandıran demek. Bir sıfat bu. Yani vesvese verme işini sürekli yapan. Vesvesenin kendisi de bu fısıltının sonucu ortaya çıkan o tereddüt hali, kuruntu, şüphe.
Anladım. Peki Hannas? O daha mı farklı?
Hannas daha da ilginç evet. Metin bunu sinsi, gizlenen, pusuya yatan gibi açıklıyor. Özellikle kişi Allah'ı andığında geri çekilip gaflete düştüğünde tekrar ortaya çıkan bir yapısı olduğu belirtiliyor. Hani sinsi bir karakter. Genellikle şeytanın veya şeytani dürtülerin bu özelliğine işaret ediyor.
Yani öyle açıktan bir saldırı değil de daha çok gizlice sokulan, zihni bulandıran bir şey. Bu ister istemez günümüzdeki dikkat dağıtıcıları, o sürekli gelen bildirimleri falan düşündürüyor.
Kesinlikle çok doğru bir bağlantı. Ve metniniz 5. ve 6. ayetleri dikkat çekerek bu vesvesenin kaynağının sadece tek bir yerden olmadığını belirtiyor. O ki, insanların göğüslerine vesveseler fısıldar. Kim bu fısıldayan? Gerek cinlerden, gerek insanlardan.
Aa, yani ikisi de kaynak olabiliyor.
Evet, bu çok kritik bir nokta. Tehlike sadece soyut, görünmeyen varlıklardan yani cinlerden gelmiyor, aynı zamanda bildiğimiz, tanıdığımız insanlardan da gelebiliyor. Kötü telkinler, dedikodular, yanlış yönlendirmeler, kalbe şüphe düşüren sözler, tavırlar hepsi bunun içinde. Hatta metin, insanın kendi içinden gelen o olumsuz düşüncelerin, kuruntuların, yersiz korkuların bile bir tür vesvese olabileceğine işaret ediyor. Ve hedefin direkt sudurin nas, yani insanların göğüsleri, kalpleri olması. Bu da çok manidar.
Evet, saldırı direkt merkeze yani.
Aynen, niyetlerin, inançların, duyguların tam ortasına. İşte Hannas yani o sinsi sıfatı da burada anlam kazanıyor. Bu fısıltılar böyle bağırarak gelmiyor, sinsice sızıyor zihne ve kalbe.
Bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir nokta. Hem dışarıdan hem içeriden ve bu kadar sinsi. Şimdi metinde geçen bir başka ilginç kavrama geldik. Muavvizeteyn, yanlış telaffuz etmiyorumdur umarım.
Yo, gayet doğru. Muavvizeteyn.
Bu anladığım kadarıyla Nâs suresiyle bir önceki sure olan Felak suresinin ortak adı gibi bir şey, değil mi? İki koruyucu gibi bir anlamı varmış. Metninizde buna değiniyor sanırım.
Evet, tam olarak öyle. Metin bu noktayı özellikle vurguluyor. Muavvizeteyn, yani iki sığınma suresi veya iki koruyucu. Bu isim boşuna verilmemiş. Çünkü bu iki sure, Felak ve Nâs, birbirini tamamlayan bir koruma kalkanı gibi düşünülebilir. Şöyle ki, Felak suresi daha çok dışsal tehlikelere odaklanıyor gibi, değil mi? Gecenin şerri, düğümlere üfleyenlerin şerri, hasetçinin şerri gibi daha somut, dışarıdan gelen kötülükler.
Evet, daha fiziksel ya da görünür tehditler gibi.
Aynen. Nâs suresi ise işte az önce konuştuğumuz gibi daha çok içsel dünyaya yönelik. Kalbe fısıldanan o sinsi vesveselere karşı bir koruma sağlıyor. Dolayısıyla metninizin de işaret ettiği gibi bu iki sureyi birlikte düşündüğümüzde veya okuduğumuzda hem dışarıdaki görünür tehlikelere hem de içimizdeki görünmez sinsi fısıltılara karşı Allah'tan tam bir koruma istemiş oluyoruz. Birbirlerini tamamlayıp adeta bir zırh oluşturuyorlar.
Bu bütüncül koruma fikri gerçekten etkileyici. Peki bunun sadece teorik bir anlamı mı var yoksa metin bunun pratikteki yerine dair bir şeyler söylüyor mu? Mesela gündelik hayatta okunması gibi.
Metniniz tam da bu noktada çok somut bir örnek veriyor. Evet, Hz. Muhammed'in kendi uygulamasından bahsediyor. Güvenilir hadis kaynaklarına göre, metniniz de bir kaynağa atıfta bulunuyor sanırım, Peygamberimizin her farz namazdan sonra ve özellikle de gece yatmadan önce İhlas, Felak ve Nâs surelerini okuduğu, hatta avuçlarına üfleyip vücuduna sürdüğü rivayet ediliyor.
Düzenli bir uygulama yani.
Evet, düzenli ve bilinçli bir uygulama. Bu da gösteriyor ki bu surelere yüklenen koruyucu anlam sadece teoride kalmamış. Manevi korunma için aktif olarak başvurulan bir yöntem olmuş. Metninizin de altını çizdiği gibi bu durum surelerdeki mesajın ve sığınma talebinin ne kadar önemsendiğini gösteriyor.
Bu uygulama anlamı daha da güçlendiriyor gerçekten. Peki metin Nâs suresinden ne gibi temel dersler, ilkeler çıkarıyor? Yani özetle bu sure bize ne söylüyor?
Metin birkaç temel ilkeyi öne çıkarıyor. Bunları belki şöyle sıralayabiliriz. Birincisi ve belki en önemlisi, her şeyin sahibi, yöneticisi ve tek ilahı Allah'tır. Bu sadece bir inanç tespiti değil. Bunun pratik sonucu şu: madem o Rab'dır, yaratan, gözeten, Meliktir, mutlak sahip ve ilahtır, tek sığınılacak, o zaman ona tam bir güven, ona teslim olmak gerekir.
Yani kontrolün onda olduğunu bilmek bir rahatlık veriyor vesveseye karşı.
Aynen öyle. Endişe ve korkulara karşı bir güvence sunuyor bu inanç.
İkincisi ise tüm kötülüklerden ama özellikle kalbe ve zihne sızmaya çalışan o sinsi fısıltılardan yani vesveseden sadece ve sadece Allah'a sığınılmalıdır.
Bu sadece vurgusu önemli o zaman.
Çok önemli. Çünkü Sure, başka hiçbir gücün, yöntemin veya varlığın bu tür derin, sinsi tehlikelere karşı gerçek bir koruma sağlayamayacağını ima ediyor. Tek güvenilir kapı odur. Cinlerden veya kötü niyetli insanlardan gelen fısıltıların şerrinden korunmanın yolu, doğrudan doğruya bu üç sıfatıyla Allah'a yönelmek. Metin, bu sığınmanın pasif bir bekleyiş değil, aktif bir bilinç ve yöneliş gerektirdiğini de belirtiyor.
Anlıyorum. Hem bir güven beyanı hem de aktif bir sığınma çağrısı var yani. Peki, bütün bunları şöyle bir toparlayacak olursak, bu metin ışığında Nâs Suresi, Kur'an'ın sonundaki bu yoğun mesajıyla sizi, hepimizi hem dışarıdan gelen kötülüklere hem de belki daha da önemlisi içimize işleyen, zihnimizi kurcalayan, kalbimize şüphe tohumları eken o sinsi fısıltılara karşı dikkatli olmaya çağırıyor. Ve bu fısıltılara karşı tek gerçek sığınağın Allah olduğunu, onun bizim Rabbimiz, Melikimiz ve ilahımız olduğunu hatırlatarak bu sığınmanın gücünü pekiştiriyor.
İşte tam da bu noktada bu sure ve incelediğiniz metin üzerine düşünürken akla ister istemez şöyle bir soru geliyor, değil mi? Günümüz dünyasını bir düşünün. Bu sürekli bilgi akışı, dikkatimizi çelen uyaranlar bombardımanı, sosyal medya, reklamlar, bitmeyen bildirimler.
Evet, sürekli bir meşguliyet hali.
Aynen. Karar verirken yaşadığımız zorluklar, seçenekler arasında boğulma hissi, bir şeyleri kaçırma korkusu, hani şu FOMO dedikleri. Acaba tüm bunlar günümüzün modern vesvese biçimleri olabilir mi?
İlginç bir bakış açısı.
Yani suredeki o sinsi fısıldayanın şerri bugün hangi şekillerde karşımıza çıkıyor olabilir? Belki sadece dini konulardaki şüpheler değil de özgüvenimizi kemiren düşünceler, bizi sürekli tüketime iten telkinler, insanları birbirine düşüren kutuplaştırıcı söylemler ya da bizi anlamsız bir koşuşturmacanın içine hapseden o iç sesler. Bunlar da birer vesvasil hannas olabilir mi? Ve eğer öyleyse bu çağda, bu modern hannaslara karşı insanların Rabbine, Melikine, ilahına sığınma ihtiyacı, onun bu koruyucu sıfatlarını hatırlama gerekliliği bugün sizin için, bizim için ne ifade ediyor? Belki bu sorular üzerinde biraz kafa yormak, elinizdeki metnin sunduğu bilgileri kendi güncel deneyimlerinizle bağdaştırmanıza yardımcı olabilir. Ne dersiniz?